PUBG Mobile takımımıza başarılar.
Beyler çok zorlu bir süreçten geçtik, çok çalıştık. Artık son virajdayız. PUBG Mobile World Finals'da artık zafer bizi bekliyor. Bu bir aylık zorlu süreçte de hepinize başarılar diliyoruz.
Hepinize sonuna kadar güveniyoruz, inanıyoruz. Ülkemizi gururlandırın, vurduğunuz insin.
Bir de tabii arkadaşım bir saç boyama hikayesi vardı.
<laughs>
Şu gördüğünüz renge boyamak için artık top 3 yaparsak söz veriyorum ben başında duracağım ve ben boyayacağım.
Ben de söz veriyorum. Eğer top 3 yaparsak beraber Cesur'la beraber saçımızı boyuyoruz. <laughs>
Çok çalıştık, çok emek harcadık. Artık hayallerimize giden yolda son bir ay yola başladık. Ben başaracağımıza inanıyorum. Hadi beyler.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Ülkemizi PUBG Mobile Dünya Ligi'ne temsil edecek futboliste başarılar. Takımımıza güvenimiz sonsuz. Saat farkı gözetmeksizin Amerika'dan takip edeceğiz.
World League'de ülkemizi temsil eden PUBG ekibimize başarılar dilerim.
Seviliyorsunuz, cansınız, Türkiye olarak arkanızdayız.
Turnuvada başarılar arkadaşlar. Çayımı aldım. Galibiyetinizi bekliyorum.
PUBG Mobile Dünya Ligi'nde ülkemizi temsil edecek olan gururumuz futboliste başarılar. Haydi takım!
Dünya Ligi'nde başarılar takım. Şampiyonluk videosunu editlemeyi dört gözle bekliyorum.
Kazanmanın nerede başladığını hepiniz çok iyi biliyorsunuz. World League'de başarılar. Vurduğunuz insin.
2020 Dünya Ligi'nde ülkemizi temsil eden tek takım olan Futbolist PUBG Mobile ekibine başarılar. Çekya'dan sevgilerle.
Canımız ciğerimiz Futbolist'te PUBG Mobile Dünya Ligi'nde başarılar diliyorum. Haydi takım!
Evet, PUBG Mobile takımımız Dünya Şampiyonası'na katılmaya hak kazandı. Biz FIFA ekibi olarak kendilerine başarılar diliyoruz. Orada ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceklerinden eminim ben kendi adıma. Hepsi çok başarılı. En azından orada bir top 4 bekliyorum ben. Vurduğunuz headshot olsun arkadaşlar. Başarılar diliyorum kendi adıma.
Benim PUBG takımımıza olan inancım tam. Umarım ilk 4 değil, kupayı alıp gelirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar.
Top 4 zaten garanti gözüyle bakıyorum ben. Gerçekten çok iyi bir takımımız var. Başaracaklarına inancım tam şimdiden. Hepsinin eline sağlık ve başarılar diliyorum.
Ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceklerine inancım tam. Umarım Top 4'e kalıp bir sonraki büyük turnuvaya katılmaya kazanırlar. Şimdiden sonuçları bekliyoruz.
Hadi kupayı alın.
Hadi başarılar.
Başarılar.